Bana öyle geliyor ki damat adayını sen belirledin.
Evet, biraz öyle oldu. Onu görür görmez beğendiğimi hissetmiştim.
Anneciğim, gerdanlığım gitti, çalındı. <laughs> Düğünde ne takacağım?
Sende hiç takı var mı? Varsa git getir hemen.
Hayır Raghav, olmaz.
O gerdanlık annemin. Oğlumun gelinine vermek için sakladım.
Ah, anneciğim, anne.
Hazır zerdeçal Amit abi yerine sana sürüldü. Zerdeçal sana sürüldüğüne göre yakında evleneceksin demektir.
Düşman Başına yeni bölümüyle bugün Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.